Bundan önce bu sabahki ölçtüğüm ikinci 113'tü açlık kan şekerim. Üçüncü bir gün önce ölçmüşüm 87 sabah. 118, 80, 103, 100, 94, 114. Bunlar hep sabah ölçtüğüm ölçümler. Devam ediyoruz. 105, 93, 185. Bu tok karnı ölçtüğüm. Burada bir tane 118. Bakın. 170, 117, 119. Bunlar düzenli kullanımdan sonra, yani içtikten sonraki düştüğünü gördüm. Bu 247 de 3 tane ilacı içmeme rağmen tok karnına kahvaltı yaptıktan 2 saat sonra doktorda ölçtüğüm bir ölçümdü. Yani 247, yani 17 ölçümde bir hafta önce bir doktora gitmiştim o zaman. Ondan sonra ben bunu alalı 2 yıl oldu. Dolaba koydum, içmiyordum öyle ilaçlarla. İlaçlar kimyasal. Şekerimizi kontrol altında tutuyor ama belli bir zaman sonra böbrek gidiyor, başka bir şey gidiyor, gidiyor da gidiyor. Bu doğal. Yani bunu şeker hastası olan, özellikle ilerlemiş seviyede şeker hastası olan arkadaşlarıma şiddetle öneriyorum. Bu doğuda görev yapan tanıdığı eşi dostu olanlar da bilir. Yayla muzu, ışkın, uçkun diye geçer. Van, Siirt, Bitlis, Hakkari bu bölgelerde, soğuk bölgelerde yetişir. Bu aylarda çıkmaya başladı. Bu da bizim bölgede kuzu kulağının erkeği olur. Mesela onu soyup yediğinizde ekşi mayhoş bir tadı var. Meyve sebzesi, sebze gibi aslında. Meyve gibi de olur. Onu da yiyebilirsiniz ama kökünü kaynatırsanız birebir şeker hastalığına faydası var. Sıkıntı olan arkadaşlar da bana ulaşırsa yardımcı olurum. Trendyol'dan da alabilirsin. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Uçkun kökü diye. Şu an